Sizce pazarda fiyatlar nasıl?
Vallahi bana ilgilendirmiyor.
Niye?
Bir tek bir kişiyim ben. Ne dersem onu alıyorum. O kadar.
Tek başınıza olduğunuz halde memnun musunuz pazar fiyatlarından?
Şimdi bak ben yiyecek bir şey almam. Pazara masara mesela. Diyelim ki böyle patlıcan şunu almam. Alacağım meyve. Bak şey almam.
Fiyatlar uygun mu peki? Bir aile için.
Bir aile için kim uygun değil biliyor musun? Alt tabaka. Alt tabaka. Alt tabaka.
Alt tabaka için uygun değil yani.
Değil tabii.
Peki Türkiye'de alt tabaka mı daha fazla, üst tabaka mı?
Şimdi devamlı alt tabaka altta kalır. Üsttekinde aynı durur. Bu böyle. Ama suç kimde? Bizde. Suç bizde. Onun için seçerken ona göre seçeceğim.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Hoşça kalın. Merhabalar. Sizce teşekkür ederim. Merhabalar.
Merhaba.
Sizce pazarda fiyatlar nasıl?
Vallahi bugüne göre çok güzel. Bugün çok diğer haftalara göre çok güzel. İndirim var. Emekli için biçilmiş kaftan bugün.
Emekli maaşıyla pazardan bütün isteklerinizi alabiliyor musunuz?
Aa, bugün alabiliyorsun. Bugün alabiliyorsun. Bugünkü baktım hakikaten öyle 5 lira 10 liraya alabiliyorsun tabii tabii tabii. Hani ama aması var. Bu hafta için her şey bu hafta için değil.
Mesela nedir o amalar?
Her şey bu hafta için değil. Bu hafta böyle bir ucuzluk yapmışlar ama bir hafta sonra bunun 10 misli, 5 misli çıkacağını da unutmayalım.
Teşekkür ediyorum.
Çünkü bayram diye bizim bütün esnaflarımız fırsatçı. Açık konuşmak gerek.
Teşekkür ediyorum. İyi günler. Merhabalar. Sizce pazarda fiyatlar nasıl?
Vallahi şu an için konuşmayacağım.
Teşekkür ederim. Merhabalar efendim. Sizce pazarda fiyatlar nasıl?
Pazarda fiyatlar normal.
İsteklerinizi karşılayabildiniz mi?
Evet, çalışıyoruz. Yani fena değil.
Kaç kişisiniz mesela?
4 kişiyiz evde.
4 kişilik bir aile için bütün ihtiyaçlarınızı alabildiniz mi?
Yok yani hepsini alamıyorsun. 2000 lira en az her şeyi alırsan. Öyle yani.
Bu hafta pazarda en pahalı ürün neydi sizce?
Teşekkürler. En pahalı ürün. Valla bir enginar pahalı pazarda.
Ne kadardı?
<laughs> 100 lira bağ. Teşekkürler.
Teşekkür ederim. İyi günler dilerim.
Merhabalar. Sizce pazarda fiyatlar nasıl?
Ateş pahası.
Kaç TL bütçeyle çıktınız mesela?
Siz ne adına çekim yapıyorsunuz?
Aydın Haberleri. Teşekkür ederim. Merhabalar. Teşekkür ederim. Merhabalar. Sizce pazarda fiyatlar nasıl?
<laughs> Valla fiyatlardan memnun olacak var mı? Bir kilo limon 100 lira. Kiraz 200-300. Zor yani.
Emekli misiniz?
Emekli.
Emekliler pazarda ihtiyaçlarını karşılayabiliyor mu?
Çok zor kardeş. Yani ne maaş yeter ne kira yeter. Ne diyeyim, bu hale düşürenler utansın. Öyle değil mi?
Çözülmesini mi istiyorsunuz?
Hı?
Bu sürecin çözülmesini mi isterdiniz?
Nasıl?
Bu sürecin çözülmesini mi isterdiniz?
Kulağım biraz ağır işitiyor da. Onun için tam anlamıyorum yani.
Yani bu durumdan memnun değilsiniz anladığıma göre.
Memnun olan var mı?
Bunun nasıl çözülmesini isterdiniz?
Vallahi bu ülkede idam olmadıktan sonra hiçbir şey olmaz. İç savaştan yok olma mahkum. Bu kadar basit.
Teşekkür ediyorum. İyi günler. Teyzeciğim merhabalar.
Merhaba.
Sizce pazarda fiyatlar nasıl bu hafta?
Uçuttura. Uçuttura para yok ki. Başkasını konuştur hadi.
En pahalı ürün neydi? Sen bana onu söyle.
Her şey. Çilek.
Ne kadar kilosu?
40. Aman 50, 60. 80 herhalde.
Pahalı mı buldunuz?
Şaşırttırdınız beni.
<laughs> Teşekkür ederim. İyi günler. Merhabalar. Teşekkür ederim. Merhabalar. Sizce pazarda fiyatlar nasıl?
Yok, sağ konuşmam yok.
Teşekkür ederim. Merhabalar. Sizce pazarda fiyatlar nasıl?
Uygun.
Kaç TL bütçeyle çıktınız?
Ben masraf görmeyeceğim. Gezmeye gittiydim, oradan gelirken aldım. Yani normal. Bir meyveler pahalı biraz.
Ne kadar kilosu mesela? En pahalı ürünü.
100 lira. Çilek 100 lira. Mesela şey alacaksın, kiraz alacaksın 150. 100 lira kiraz bilen yok. Şeftali 100 lira, 70 diyorlar. Öyle.
Siz ne kadar aldınız? Kaç kilo alabildiniz?
Ben meyve almayacaktım. Meyve almadım zaten. Şuradan bir kavun aldım. Salatalık aldım 50 lira yerine. Öyle.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil.
İyi günler dilerim.
Sağ olun.
Konuşmazsa sana sorarım o. Merhabalar. Sizce pazarda fiyatlar nasıl? Nasıl fiyatlar?
Normal.
Yaz geliyor.
Evet, bol alıyor her şey.
Fiyatlarda düşüş var mı?
Çoğalıyor. Doğumdan çoğalacak bundan sonra.
Teşekkür ederim. İyi günler dilerim. Kolay gelsin. Merhabalar. Sizce pazarda fiyatlar nasıl?
Fiyatlar bayağı pahalı olduğumuzca. Enflasyon yüksek olduğu için. Yani
Siz mesela kaç TL bütçeyle çıktınız?
bunu şey yapmasak olmaz mı? <laughs> Söylesek.
Tamam.
Yayınlamasak daha doğru olmaz mı?
Tamam. Teşekkür ediyorum. İyi günler. Bilseydim sormazdım. <laughs> Merhabalar. Sizce pazarda fiyatlar nasıl?
Gayet iyi aslında yani herkese uygun var diye düşünüyorum. Ha, tabii ki meyveler yine pahalı ama yapacak bir şey yok.
Ne kadar mesela meyvelerin?
Yani 80 liradan başlıyor yani. Eskisi gibi herkes evine alır alamaz bilemeyiz ama şu an pazarın en pahalısı meyveler.
Siz peki isteklerinizi alabildiniz mi?
Çok şükür Allah'a.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
İyi günler dilerim. Merhabalar. Sizce pazarda fiyatlar... Teşekkür ederim. Çok muydu ya? Genç olsun istedim. <laughs> Çok mu istedim? <laughs> Merhabalar. Sizce pazarda fiyatlar nasıl?
Valla çoğu pahalı. Ucuzları da var ama. İndirimler ama çoğu pahalı.
Siz peki isteklerinizi alabildiniz mi?
Ya biraz böyle ne bileyim ekonomik biraz daha hani böyle maaşlar falan yüksek olsa herkes zorlanmaz. Değil mi Cemal abi? Abi değil. <laughs> Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. İyi günler dilerim. Size de sorayım o zaman.
Neyi sor?
Sizce pazarda fiyatlar nasıl?
Parası olana ucuz. Parası olmayana pahalı. Yani hayat şartları bunu icap ettiriyor. Yani parası olan şey diyor.
Peki sizce herkes ihtiyaçlarını alabiliyor mu ya da siz alabildiniz mi?
Alamıyor. Alamıyor. Yani ihtiyacı olan 14 milyon maaşla pazara çıkamaz. Evi kira, elektriği suyu zor yetiştiriyor. Ama yan gelirleri varsa çıkabiliyor yani. Bu şekilde.
Yani emekli ve asgari ücretli için pazara çıkmanın zor bir ihtiyaç olduğunu mu düşünüyorsunuz?
Zor. Zor. Hele hele emekli için zor. Asgari ücretliyle çalışan belki bir nebze olsun alabiliyor yani istediğini. O şekilde. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. İyi günler dilerim.
İyi günler.
Merhabalar. Teşekkür ederim. <laughs> Abi sana geleceğim ama <laughs> neyse, bir süredir gelmiyordum, geleyim dedim. Evet. Sizce pazarda fiyatlar nasıl?
Bayram gelince fiyatları biraz oynatıyorlar. Bu da satıcıların problemi. Yani neden diye sorarsa insanlar sanki mecburiymiş gibi. Bu yüzden fiyatı yani pazarcılar oynatabiliyor bazen. Yani genelde bayrama yakın. Son 1-2 gün kala fahiş fiyatları çıkartıyorlar ortaya. Mesela diyelim ki bugün ben kadayıf satıyorum. Pazarda kimse de yok. Kimse de olmadığı halde geçen yılki fiyattan veriyoruz. Yani bunu fırsata çevirmemek lazım. Yani kalkıp da bunu tamam 150 lira mı diyelim? Yani kimse de olmadı diye. Bazı insanlar yani kendi için doğruluk ister, başkası için kötülük ister. Bu yüzden bu kafayla bu toplum düzelmez.
Siz ne mezunsunuz?
Ben hiç okula gitmedim.
Yani bu kadar bilgiyi nasıl edindiniz?
Arapça okudum. Arapça. Arapça okuduğum için bu doğru bilgilere sahibiz. <laughs> Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Detay alabilirsin.
Şey düzgün mü? Açayım. Hayır değil.
Hayır.
Hiç değil.
<laughs> Dur, iki kez tıkla.
Dur düzeltememişim ki.
Tamam.
Ha, tamam.
Abi ya bana yaz meyvelerini değerlendirir misin? Yani çileğin kilosunu, kayısının kilosunu, şeftalinin kilosunu bu yıl ne kadar olacak?
Şu an hepsi normal fiyatında zaten. Nasıl diyeyim? Sezonun rutin fiyatlarında gidiyor. Biraz düşük satılıyor ama
Tamam. Sen bunları bana söylesen olur mu? Bir esnaf olarak.
sorarsanız söylerim.
Tamam, birazcık gelsen olur mu? <laughs>
Çok rahatıma düşkünüm ondan.
Bu hafta bir esnaf olarak pazardaki fiyatları nasıl buluyorsunuz?
Bu hafta pazar bir kere çok düşük.
Niye?
Yani insan yok. Büyük ihtimal kurban nedeniyle millet daha çok kurban hazırlıklarına, alışverişlerine önem veriyor. Biz de normal rutinin altında çilek satmıştır. Rutinin altında çilek satmış durumdayım şu anda. Ama daha ilerleyen saatlerde bitiririz.
Mesela geçen haftalarda çileğin kilosu ne kadardı, şimdi ne kadar oldu?
Şöyle diyeyim, ben sezon başladığından beri standart fiyatlara satıyorum. Yani çileğim 100 ile 150 lira arasında değişiyor. Ama 100 liranın altına düşmedim. Ta ki bugüne kadar. İlk defa bugün 100 liranın altında çilek satışı yaptım.
Kaç lira kilosu?
80 liraya şu an çilek satıyorum. Pazarda dolaştığınızda 60 lira 70 lira çilek görüyor olabilirsiniz. Biz inmemişti. İlk defa bu hafta düşük fiyatı sattım. Pazar zaten gördüğünüz gibi boş. Kendiniz geziyorsunuz.
Onun dışında şu an değerlendirebilecek hiçbir şey yok yani.
Teşekkür ederim.
Pazar şu an ölü gibi. Bir Aydın halkı olaraktan pazara rağbet olmaması, özellikle bayram öncesi rağbet olmaması şaşırtıcı bir durum. Ki daha önceki bayramlardan şey alırsak, örnek alırsak bu bayramı boş geçiriyoruz diyebilirim yani. Diğer pazarlarda ne olur bilemeyiz. Zaten bir tek bu pazara geliyoruz burada. Onun dışında diğer pazarlarımız iyiydi. Oralara göre diyelim daha farklı fiyatları ve daha rağbet gören, sürekliliği olan bir meyve olarak satılıyor yani. Mesela gittiğim diğer pazarda öğleye kadar bir pazarım var. Buranın iki katı şekilde çilek satıyorum ve daha yüksek fiyatlara gidiyor çilek buraya göre. Ve bir köy pazarı sayılır yani. Buranın mahallesinin pazarı Aydın, Efe'lerin.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Yani Aydın halkı ölmüş durumda şu anda. Kısacası.
Teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık. Birazcık detay çekebilir miyim tezgahın? Çok güzel görünüyor.
Çek lütfen. Abi kilo 80.
Kasa kaç kilo geliyor?
Çekiyoruz abi.
Çek bakayım kaç kilo geliyor.
Genel kasanı çekelim.
Ben alayım mı?
Şu arkadaki boş beğeniliyor.
Rojda.
Şu baştakini çeksene.
Kilo 80.
Şunu çeksene kardeşim. Şu. Aynen öyle. Reçel edeceğim hanım.
Sıkıntı yok abi. Abi 4,5 kilo safi.
Kaç para geliyor kilo?
80, 320. Benim matematik şu an ölmüş durumda. <laughs>
Bugün pazar çok ucuz ya. Neyi böyle bu?
Abi az önce onu diyorum ya. Abi 360, 360 lira yapıyor.
Cidden ya.
Sorayım hemen abi sana. Sizce bu hafta pazarda fiyatlar nasıl?
Çok ucuz.
Niye peki? Nedenini niye bağlıyorsunuz?
Aydın boşalmış olabilir mi? Herkes tatil gitmiş olabilir mi?
Siz peki pazarda bu hafta ihtiyaçlarınızı karşılayabildiniz mi?
Ben rahat karşılıyorum kardeşim. Herkes ben değil hani herkes bana kadar kazanmayabilir. Ben rahat karşılıyorum.
Peki toplumun rahatlıkla karşılayabildiğini mi?
Çalışan karşılar kardeşim. Biz fabrikada da Özbekistan'da işçi çalıştırıyoruz. Düşün artık. İş beğenmiyor gençler. Yeni yetişen gençler bilgisayar başına oturup çalışacaklar öyle. Ağır işe gelemiyorlar. Ama çalışan iş var. Bilginiz olsun.
Teşekkür ediyorum. İyi günler dilerim.
Estağfurullah. Kardeşim kaç para vermiş çilek?
Merhabalar. Sizce pazarda fiyatlar nasıl?
Allah uygundur. Paran varsa uygun, paran yoksa uygun değil. Yapacak bir şey yok.
Teşekkür ederim. İyi günler dilerim.
Kolay gelsin.
Fiyatlar bedava. İnan şu anda pazarda pahalı olan hiçbir şey yok meyve haricinde. Bedava. Ben parayı verirken utanıyorum yani.
Kaç TL bütçeyle pazara çıktınız?
Efendim?
Kaç TL bütçeyle çıktınız pazara?
Vallahi 500 lira alıyorum yanıma. Yetmezse gidiyorum bir 200 lira alıp geliyorum. Ama her şeyi alıyorum meyvesine kadar. Yalan değil.
Bütün ihtiyaçlarınızı karşılayın.
Her şeye.
Teşekkür ederim. İyi günler dilerim.
Rica ederim gülüm.
Merhabalar. Sizce pazarda bu hafta fiyatlar nasıl?
İyi.
Teşekkür ederim. Merhabalar. Sizce pazarda bu hafta fiyatlar nasıl?
Uygun, normal.
Siz kaç TL bütçeyle çıktınız mesela?
500.
Yetti mi ihtiyaçlarınızı alabilmeniz için?
Yetirmeye çalışıyoruz.
İhtiyacımız kadar alacağız gari kızım.
İhtiyacımız.
İş bütçemiz neyse onu alacağız. Fazla bir şey de alamıyorsun ki. Sebze hemen alamıyorsun. Hayırlısı. <laughs>
Teşekkür ediyorum. İyi günler dilerim. Merhabalar. Sizce bu hafta pazarda fiyatlar nasıl?
<chuckles> Ben ikinci defadır geliyorum pazara. Güzel, uygun yani. Fena değil.
Siz kaç TL bütçeyle çıktınız mesela?
O siz bana bakmayın. Ben ne kadar uygun buluyorsam alıyorum. 300-400 gidiyor yani. Hangi TV bu?
Aydın Haberleri
Anladım. Tamam, peki.
bizi takip edebilirsiniz. Peki insanlar sizce pazarda ihtiyaçlarını alabiliyorlar mı?
Teşekkür ederiz. Valla herkes bütçesine göre bir şeyler alıyor yani. Zor yani, hayat zor da. Bütçesine göre alıyor. Kimse aç değil yani. Sonuçta rica ederim, kolay gelsin.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun, iyi günler dilerim. Geliyorum, konuşmuyorsun, sonra bizi bırakıyorsun. Birkaç esnaf yorumu alayım. Vatandaşı bugün zorladım. Kolay gelsin. Şöyle bir esnaf olarak bana pazar yorumu yapar mısın ya?
Pazar şu an iyi ya. Ucuz fiyatlar.
Tamam işte bunu soracağım sana. Sizce bir esnaf olarak bu hafta pazarda fiyatlar nasıl?
Fiyatlar normal yani. Gittikçe yaz olduğu için gittikçe fiyatlar düşüyor.
Peki bu hafta mesela işte sizin sattığınız ürünler ne kadar?
Mesela geçen hafta 50 liraydı karpuz, bu hafta 30 lira. Bayramdan sonra daha da düşer. 15-20, 10 liraya kadar düşer karpuzun kilosu. Patates 10 lira, soğan 10 lira, domates salatalık 15-20 lira. Bunlar ucuz yani.
Peki vatandaşın alım gücü ne durumda?
Pahalı değil. Ya vatandaş her zaman şikayetçidir yani. Ucuz da olsa pahalı da olsa her zaman şikayet ediyor. Yani bence şu an alım gücü de iyi yani.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
İyi günler dilerim.
Kolay gelsin.
Biraz buradan gidelim ya. Buradan hiç insanlara sormadık. Buradan gidelim, çıkarız artık. <laughs> Çorabım beyaz renk. <laughs> Merak ettiysen. Abicim kolay gelsin. Bana şöyle bir esnaf yorumu yapar mısın ya? Teşekkür ederim. Merhabalar.
Buyurun.
Sizce pazarda fiyatlar nasıl?
Yüksek.
Niye peki?
Niye peki? Üretim düştü, don olayı oldu, para değer kaybetti. Enflasyon dolu dizgin gidiyor. Koşturuyor, koşturuyor. Yukarıdakiler bunu görmüyor ya da göremiyor. Onlar tabii 150-200 bin lira maaş alıyor. Emekli 15 bin lira maaş alıyor.
Siz peki emekli misiniz?
Evet, öğretmen emeklisiyim.
Peki bir emekli vatandaş olarak pazardan ihtiyaçlarınızı alabiliyor musunuz?
Alamıyoruz ancak <laughs> pazar torbasının çeyreğini dolduruyoruz.
Kaç TL bütçeyle çıktınız pazara?
500 liraya çıktım.
İsteklerinizi alamadınız.
Alamadım, bakıyorum böyle.
Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.
İyi günler.
İyi günler. Vatandaşı kapattım artık. <laughs> Birkaç tane daha esnaf alayım çıkar ayak. Yeter. Abicim kolay gelsin. Bana şöyle bir pazar der. Teşekkür ederim. Abicim kolay gelsin. Bana şöyle bir pazar değerlendirmesi yapar mısın? Tamam. Teşekkür ediyorum. Abicim kolay gelsin. Bana şöyle bir pazar değerlendirmesi yapar mısın ya fiyatları?
Pazar gördüğünüz gibi ya, çok güzel pazar.
Tamam, sana sorayım işte.
Ne sor?
Bir esnaf olarak bu hafta pazarda fiyatları nasıl buluyorsunuz?
Fiyatları nasıl görüyorsunuz mu?
Buluyorsunuz.
Yani fiyatlar tabii vatandaşa göre yüksek. Alış yüksek, satış yüksek.
Peki bir esnaf olarak sizce nasıl?
İyi değil. Vatandaş için iyi değil. Yani vatandaşın ekonomiye göre iyi değil.
Peki alım gücü ne durumda vatandaşlarda?
Alım gücü zayıf tabii.
Haliyle.
Mesela bu hafta eriğin kilosu, çileğin kilosu, kayısının kilosu, kirazın kilosu ne kadar?
Çilek 100 lira, erik 150, kayısı 100 lira, kiraz 200 lira.
Geçen haftalarda nasıldı bu durum?
O şekilde. Takriben hemen hemen aynı yani geçen haftalara göre. Maliyete göre satış yani. Alışa göre satış o şekilde.
Teşekkür ederim. İyi günler dilerim.
Rica ederim.
Abicim kolay gelsin. Bana şöyle bir esnaf olarak pazarın durumunu değerlendirebilir misin? Tamam, çok teşekkür ederim. Ablacığım kolay gelsin. Bir esnaf olarak bana bu hafta fiyatları değerlendir. Teşekkür. Tamam, teşekkür ederim. Ablalarım kolay gelsin. Bana bir esnaf olarak bu hafta pazarı değerlendirir misiniz? Fiyatlar nasıl? Sadece bunu soruyorum. Sorayım mı? <laughs> Tamam. Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Önümüze bakalım.
Pazar bitti. <laughs> Kapat.
23 dakika oldu zaten, artık bitsin.
Biz bu arada pazar yapacaktık. Ben unuttum.
Evet.